Şu an LPG'deyiz. Biraz hani bulanık görünüyor olabilir ama ekranım sanırım tam gündüz olmadığı için bu şekilde çekiyor. 0-100 videosunu LPG'de yapmaya çalışacağım şu an. Arkada kimse yok, önümde yok. 3, 2, 1. Başladım. 100 oldu şu an. Dip gazla devam ediyorum. LPG'deyiz. Dip gaz devam ediyorum. Kalkış anından beri. Dip gaz devam ediyorum hala. LPG'deki performansı 3 aşağı 5 yukarı böyle fikir vermesi açısından. Kesiyorum şu an. 200'ü gördük. LPG'de biraz bu şekilde gidiyor. İvmelenmesi biraz düşük gibi sanki ama fikir vermesi açısından böyle. Müsait bir yerde benzine geçeceğim. Devam edecek video. Merhaba tekrardan. Kış ayındayız ve yağmur yağıyor bir taraftan. Görüyorsunuzdur. Yollar tam böyle yıkanmış durumda da değil. Böyle daha yeni yeni başlamış gibi görünüyor. O yüzden birazcık da çok hız yapma taraftarı değilim. Hız yapacağım yerleri de biraz kaçırdım açıkçası. Çünkü yağıştan dolayı hız yapacağım yerlerde ıslanmıştı. Düzlük olan bölgelerde. Yani şöyle arkamı önümü boş görüp de şöyle bir dakika, 1,5 dakika boyunca dip gaz yapıp basabileceğim bir yer oluşmadı henüz. Bu videonun devamında olarak ekleyeceğim bu konuşmalarımı ama müsait bir yer bulursam benzinli olan kısmını da çekerim. Benzinli olan kısmı olmazsa da başka bir gün, başka bir zaman çeker eklerim olmadı. Şimdi bunu ayrı bir video yapıp diğerini de ayrı bir video şeklinde yapabilirim. Bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek. Yer durumu da 7 derece. Şurada görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle bir netleştirelim.
Yerler ıslak. 7 derece. 120-130'da zaten. Ne bileyim. Bu bile hani aslında çok şey değil gibi. Ama sonuçta kaçta gideceğiz yani. Öyle bir durum var şu an. Paylaşmak istedim, ilave etmek istedim üzerine. Düzlük bir alan bulsam benzine çekip devam edeceğim ama maalesef ki öyle bir yer denk gelmedi. Teşekkür izlediğiniz için. Kusura bakmayın.